Esenlikler arkadaşlar, ben Kuklacı. Şu an Beyoğlu Balık Pazarı'nın girişindeyiz. Bir canlı yayına başladım. Balık pazarını baştan aşağı Beyoğlu tarafından giriş yaptık. Şimdi takı tezgahlarının oradan devam ediyorum. Şöyle bir balık pazarını tanıtacağım size. Evet, gördüğünüz gibi tezgahlar var. Maksat burayı kayıt altına alıp gezginlerde paylaşmak. Umarım sesim geliyordur. Şimdi buranın adı balık pazarı ama balıkla çok fazla ilgisi kalmadı. Yani birkaç tane balıkçı var sadece. Şöyle gördüğünüz gibi onlar hamsi tava yapmış, midye tava. Bir de şu midye dolmalar var. Şimdi bu midye dolmaların üstü kekamoz dolu. Bunlar aşırı derecede bakteri ihtiva eder. Onun için yemeyin. Yani midye dolması sakın kesinlikle yemeyin. Balık pazarının Beyoğlu tarafından giriş yaptık. Mercan Restoran, Mercan Kokoreç Midye. Yürümeye devam ediyoruz. Sahaflar Çarşısı Aslıhan'a geldik. Aslıhan'ın içinden telefon çeker mi çek? Ha, kapalı. Bugün kapalı. Pazar günü olduğu için fazla bir şey yok. Bakıyoruz. Kimleri? Nevizade'ye doğru gidiyoruz. Aslında bu Nevizade denilen sokağın ismi eski Adliye Sokağı'dır. Nevizade'yi nereden uydurdular, nereden geldi, eskiden böyle bir ismi var mıydı yok muydu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu balık pazarının hemen hemen ortalarında İngiliz konsolosluğuna çıkan bir sokak vardır. Orayı özellikle size tanıtmak istiyorum. Burada bir iki tane işletme vardır. Bunlar İstanbul'un önemli işletmelerindendir. Bir tanesi Bereket Şarküteri. Bu İstanbul'da kalan birkaç tane gerçek şarküteriden biridir. Böyle gördüğünüz gibi eski bakkal tadında. Burada birçok şeyi bulursunuz. Eski kaşar, hakiki peynir, Coşkun'un Türk tipi salamı, dil füme gibi şeyleri bulursunuz. Bir de bu Şahsaraylar Lokum. Bu yeni açılmış. Burayı bilmiyorum. Ekim İşkembe Salonu eskilerdendir. Ha, 3 yıldızlar ne olmuş? Evet, enteresan, bir bakalım. Ben size tanıtmak istediğim yerlerden biriydi 3 yıldızlar. Fakat Ha, Üç Yıldızlar yerini koruyor. Şöyle pazar günü gelirseniz burası gördüğünüz Üç Yıldızlar. Burada iyi baklava, iyi reçel, bu gibi ürünleri bulabilirsiniz. Ayrıyeten Tunç Balıkçılık. Burada da çeşitli deniz ürünlerinden mezeler var. Neler var ben size söyleyeyim. Evet. Kabak dolması var. Çiroz var. Ahtapot salatası var. Füme balıklar var. Füme somon var. Balık köftesi var. Ve böyle devam ediyoruz. Bu arada sesle ilgili bir problem yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Bunu biraz yukarı kaldır. Yaka mikrofonundan sesim düzgün geliyor mu? Bir de şu Sakarya tatlıcısı da fena değildir. Sakarya tatlıcısını da göstereyim size. Ya şu gimbale hala tam alışamadık. Evet.
Bunlar birlik değil. İnan birlik değil.
Bakın bu Mes şarküteri büfe de eskidir. Şöyle göstereyim. Burada sabahları çeşitli kahvaltılıklardan sandviç bulabilirsiniz. Karışık sandviç. Buranın sandviçinden alıp çeşitli kafelerden içebilirsiniz. Burası İngiliz Konsolosluğu. İngiliz Konsolosluğu Ömer Hayyam. Burası Ömer Hayyam Dolapdere'ye kadar gider. Şimdi şöyle geri dönüyoruz. Galatasaray Lisesi'ne doğru yürüyoruz. Pazar günleri kapalı olmazdı ama niye Aslan'ı kapatmışlar pazar günü bilemiyorum. Herhalde yazdan dolayı. Biraz Beyoğlu'nu gezeceğiz. Nerelere gidebiliriz? Allah bilmiyorum, nereye götürürse gidelim. İsterseniz şöyle bir Avrupa pasajına bakalım. Evet. Avrupa pasajına giriyoruz dostlar. Burası İstanbul'un eski alışveriş merkezlerinden biri. Belki de Kapalı Çarşı'dan sonra ilk an. Buradaki dükkanlarda genelde hediyelik eşyalar ve antikalar var. Takılar var. Yarı değerli takılar var. Gördüğünüz gibi çiniler var. Çeşitli şeyler var. Burada dokumalar var. İstanbul dışından gelen gezginler bu Avrupa pasajını gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü bayağı bir şey. Şöyle size şimdi çatısını göstereceğim. Çatıda gördüğünüz gibi bir de ikinci katta heykeller var. Allah, muhtemelen bu heykeller bronz ama bu heykellerin neyi simgelediği konusunda en ufak bir fikrim yok. Burada bir gümüşçü dükkanı var.
Şöyle gümüşleri de gösterelim. Evet, gümüş takılar var, yüzükler var, magnetler var. Hani var. Tabi bol miktarda da turist var. Evet, aslanı arayanlar var ama aslan dediğimiz gibi bugün kapalı.
Sizin çantanızın ebatı iyi mi?
Bir çantacı dükkanı var. Avrupa Pasajı'na gene çıkıyoruz. Gene balık pazarına çıktık. Şimdi balık pazarının bir klasiği var. Oraya bir uğrayalım. Balık pazarına gelen herkes artık şey gibi oldu. Muhakkak uğruyor. Kelle söğüş tahmin edersiniz. Bir usta var. Babadan oğula toruna geçen bir şey. Bir kelle söğüş devamlı yediğimiz yer. Fakat ben size orayı göstermeyeceğim. Başka bir yeri göstereceğim. Şimdi balık pazarı aslında Cumhuriyet'in ilk yıllarında manavların, balıkçıların, ciğercilerin, kasapların olduğu bir yer. Ama zaman içinde şeysini değiştiriyor. İşte burası Reşat Balıkçılık. Burada mesela tarama var, somon füme var, torik lekarda var, çiroz var, soslu yılan balığı var. Bunları her yerde bulamazsınız. Çeşitli meyhaneler var. Tabi bunların hepsi salgından dolayı bayağı bir şey gösteren yerler. Ayakta zor kalan yerler. <laughs> Burası Kalamar Restoran. Daha şeyler, müşteriler henüz devreye girmemiş. Akşama doğru devreye girer. Pazar ola. İşte aslında asıl ismi Gümrük, eski Adliye Sokağı olan Nevizade, şimdiki adıyla Nevizade. Buranın en tek gerçek lokantası Krapen'deki İmroz lokantasıydı. Gerçek meyhane oydu. Hala duruyor mu bilmiyorum. Açık mı kapalı mı? Evet, şimdi gelin arkadaşlar. Burası da kapalı maalesef. Açık olsaydı size göstereceğim. Burası Senin Ciğercisi. Burada tandır kuzubaşı yapılır. Yani kuzu kelle burada sıcak yenir. Öğlen servisi var. Senin Ciğercisi tavsiye ederim.
Balık pazarını kesen sokağa geldik. Ve tarihi Cumhuriyet Meyhanesi. Burası Mustafa Kemal'in de meyhanesidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün meyhanesidir burası. Üst katta onun yeri vardır. Buralarda ki tarihi yerlerden biri. İşte Söğüş Kelle, bir de şu karşıdaki satılık diye gördüğünüz bina bayağı güzel bir birhaneydi. Ama daha sonra burası da kapandı. Evet, salgın birçok şeyin kapanmasına sebep oldu. Valla balık pazarının tanıtılacak başka da bir tarafı kalmadı. Şimdilik yayınımızı bitiriyoruz. Bir sonraki yayında buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.